Büyü öldürür mü? Şöyle öldürür. Nasıl öldürür biliyor musunuz? Büyü tesir eder vücuda. Onu hastalık yapar. O hastalık nereye dönüşür? Vereme dönüşür. Kötü hastalığa dönüşür. Kansere dönüşür. O kanser, o hastalık gidersin. Mesela stres zahiri bir hastalık mıdır? Ama bütün hastalıkların ana sebebi strestir. Bir adam stres yapsa yapsa yapsa, kafaya taksa taksa bir yerden patlıyor vücudundan. Ama zahiri değil, stres ruhi bir hastalık. Ruhan yani zahiri bir hastalık değil. Hani bir öksürük gibi ya da bir baş şey gibi, yani bir yerin kesilmesi gibi bir hastalık değil. Ama taka taka kafaya taka taka stres yapa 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 ya işte tansiyon hastası oluyor, ya şeker hastası oluyor, ya kafa gidiyor. Bir yerden bir şeyler oluyor. Şimdi bu büyü de nazar da diyorlar ya, nazar adamı mezara, deveyi kazana sokar. Nasıl işte adamı mezara sokar? O kötü bakış, o kötü enerji o adamı bitirir. Hali kaçar, enerjisi gider, yemek yiyemez, yüzü gülmez, hali kaçar, morali bozulur, kavgacı olur, sert olur, kavgacı, ailesiyle iyi geçinemez. Bir bakarsınız o manevi hastalık zamanla zahiri hastalığa dönüşür ve neticesinde o hastalık onun ölümüne vesile olur. Böyle böyle yapar yani. Yoksa adama nazar ettin, hop düştü öldü. Öyle ölmez. Ama ben biliyorum mesela memlekette bir ablamız vardı. Küçükken 12, 11-12 yaşlarında çok tatlı güzel bir kız çocuğuymuş. Nazar nazar etmişler. Çocuk günden güne, günden güne, günden güne erimiş. Ondan sonra bir hastalık almış. Yıllarca da öyle yerde yatalak kalmış, vefat etmiş neticesinde. Allah bize nazardan muhafaza eylesin. Amin. O yüzden ailenize nazar duası okuyun. Duayı okuyun. Çocuklarınıza okuyun. Okuyun. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ayşe annemiz diyor ki Peygamberimiz gece yatarken şöyle iki avucunu birleştirir. İki avucunu birleştirir. Buraya İhlas, Felak ve Nas surelerini okur, üfürür. Sonra ön tarafına, yani yüzüne, göğsüne, bacaklarına, ön tarafına sürer ve öyle uyurdu. Peygamberimiz bunu yapardı. Biz de yapalım. Gece yatarken yatağımıza girdik, üfürelim. Küçük çocuklarımız var. Diyelim 1 yaşında, 5 yaşında, 10 yaşında bilmiyor. Okuyalım, elimizi üfürelim, onun da yüzüne, bedenine sürelim. Bunu yapalım yani. Bunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yaptılar. Biz de yapalım nazardan, böyle kötü bakışlardan korunmak için, kendimizi ve ailemizi korumak için yapalım.